Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde polinomlarla ilgili soru çalışması yapacağız. Videonun sonunda beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayalım lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. Olduğuna göre Px polinomunun katsayılar toplamı nedir diyor. Sevgili gençler, bu tür sorularda pratik olarak bir kural hatırlatmak istiyorum. P x artı n, P x eksi n eşittir ax artı b ise Px polinomumuz a bölü 2 a bölü 2 x artı b bölü 2'dir. Buradan bu pratik kuraldan dolayı sevgili gençlerimiz şöyle şu ifadeden bakınız. Px'imiz eşittir. Yani eşitin sağ tarafın yarısı olur. 3x eksi 7. Bize katsayılar toplamı soruyor. Px polinomunun katsayılar toplamı demek P1 demektir. X gördüğümüz yere 1 yazalım. 1 yazarsak 3 kere 1 3 eksi 7'den ne yapar? Eşittir eksi 4 olup doğru cevabımız Adana'dır. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Px polinomu verilmiş bize. P eksi 3 12. Ona göre P 13 nedir diyor. Sevgili gençler, P eksi 3'ten bakın. Eksi 3 yazarsak 81 M artı 9N eksi 3 artı 2 eşittir 12. Bu eşitlikten sevgili gençler 81M artı 9N burası eksi 1 olur. Eşitliğin sağ tarafına geçerse 13 bulunur. Bizden istenen ise sevgili gençler P3 nedir diye soruyor. P3 x gördüğümüz yere 3 yazarsak 81 M artı 9N artı 3 yazarsak 5 olur. Dolayısıyla burası şurası 13. 13 idi. 13 artı 5 eşittir 18 olup doğru cevabımız Denizli olur. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Bir eşitlik verilmiş. Px polinomunun katsayılar toplamı 13 olduğuna göre de yani buradan P1 eşittir 13 olarak verilmiş. Qx'ün sabit terimi diyor. Sabit terim dediğine göre x gördüğümüz yere 0 yazarsak burası Q eksi 1 nedir diye sormuş oluyor bize. Verilen bağıntıdan sevgili gençler şu bağıntımızdan X gördüğümüz yere 0 yazalım. X eşittir 0 için x'e 0 yazarsak P1 karşımıza çıktı. 0 yazarsak burası 0, Q eksi 1. 0 yazarsak sevgili gençler şuraya bakın. Şuraya 0 yazarsak burası da 1 olur. Bu durumda ne demek bu? Q eksi 1 eşit P1 olur ki Q eksi 1 eşittir 13 olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Adana'dır. Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım birlikte kıymetli gençler. <clears throat> Bu tür sorularla ilgili geçmiş yıllarda üniversite sınavında da sorulmuş soru. Dikkat edelim. X üzeri 4'lü terimin katsayısı 14 olduğuna göre diyor A kaçtır diyor. Sevgili gençler, hepsini tek tek çarpmamıza gerek yok. X üzeri 4'ü veren terimleri çarparsak yetecektir. Buradan x küp, buradan x'i çarpalım. Yani şunun ikisini çarpacak olursak 4x üzeri 4. Buradan kare, buradan da kareye çarpalım. Eksi 5 a x üzeri 4. Başka da x'in 4'ünü veren bir terim yok sevgili gençler. Bunların katsayıları toplamı yani nedir? 4 eksi 5a eşittir 14'müş. Buradan a'nın değeri eksi 2 olduğu ne yapılıyor? Görülüyor. Doğru cevabımız Bursa olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.